Sabahtan bir hırbo gibi davrandım ya, affedersin.
Ya yok, hırbo demeyek de. Böyle gereksiz sertlikte bir müdahale oldu.
Birbirimize biraz zaman vermemiz lazım Zülfo. Yani sen bana, benim sana.
Sen yeter ki iste sıpa gözüm. Sen iste, ben sana her şeyimi veririm.
Bahri Bey, lütfen dinleyin.
Dinleyecek bir şey yok. Bir silah kaçakçısı benim için en aşağılık katille birdir.
Benim için de öyle.
E o zaman ne yapıyorsun?
Mecburum.
Mecburiyet diye bir şey yok. Seçimler vardır.
Bilmediğiniz şeyler var. Siz bilmiyorsunuz.
Korkaklar sadece mecburiyet kelimesinin arkasına saklanırlar.
Ben korkak değilim. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyorum sadece, o kadar.
Bu bir mazeret mi?
Bilmiyorum.
Meşhur bir şair der ki, zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Ama biri sürünerek gider, biri de süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir.
Hayvan dikkat et düşme.
Tamam.
Acıktın mı? Bir şeyler yiyek mi?
İyi olur aslında.
Sevdiğin bir yere götüreyim mi sen?
Yok öyle yapmayalım ya. Şey yapalım. Benim böyle sevdiğim yerleri baştan bir daha beraber bir keşfedelim.
Ha, sil baştan diyorsun yani.
Aynen.
Kıpırdamayın lan. Kaldırın ellerinizi. Cüzdan, telefon, para ne varsa verin çabuk.
Tamam. Tamam kardeşim, sakin ol. Bir delilik yapma. Cüzdan, telefon ne istiyorsan vereceğiz.
Ne veriyoruz ya? Ne veriyoruz? Sen ne ayaksın arkadaşım? Eşkıya mısın sen?
Evet sıpa gözüm, kendisi eşkıya. Bakın eşkıya bey kardeşim. Sen şimdi sadece sakin ol, tamam mı? Ben vereceğim sana cüzdanını.
Hiçbir şey vermiyoruz. Ben hiçbir şey vermiyorum. Nedir bu güpegündüz sokağın ortasında? Teksas mı burası?
Bağırma lan.
Sustur şu kızı yoksa sıkarım.
Sen benim anca canımı sıkarsın, canımı.
Haydi bakalım. Ya bu nedir şimdi ya? Bu atara atar, gidere gider bir ergen tripleri falan. Olmuyor ki ama.
Canına mı susadın lan sen? He?
Şimdi bak kardeşim, lanlı lunlu konuşmayalım. Sen sakin oluyorsun. Ben yavaşça elimi cebime sokuyorum. Cüzdanımı çıkarıyorum. Sana takdim ediyorum. Bu konuda burada kapanıyor, tamam?
Hayır, hiçbir şey vermiyorsun, hayır.
Bir sakin ol.
Gelme.
Ya Meltem bir sakin ol.
Gelme lan.
Sakin ol.
Ya bir dur sen de.
Meltem bir sakin ol.
Heh, tamam şimdi gördüm adamı.
Ne yapıyor?
Yemek yiyor. Karşısında da yabancı bir herif var.
Atış için uygun mu?
Uyduracağız artık. Tık tık yok. Lan dur dur dur. Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Ya herifin biri geldi tam önüne oturdu herifin ya.
Ya.
Ha? Allah belanı versin senin lan.
Kim peki, tanıyor muyuz?
Kapat Eda, kapat, kapat telefonu kapat.
İyi tamam.
Zülfo. Zülfo aç gözlerini. Gözlerini aç. Zülfo.
Allah. Allah'ım öldüm cennete mi geldim Allah'ım? Hiç canım dayanmıyor. Ama yok. Cennete gelmiş olmayayım eğer. Çünkü bura cennetse sen de ölmüş olursun o zaman.
Ölmedin, yaşıyorsun.
Şu kurşunu bulmamız lazım.
Yok, yok kurşun falan yok. Kan da yok, yaralı değilsin.
Allah Allah. Ulan Allah'ın sevgili kuluyum ha.
Kurşunun önüne atladın. Benim için canını verecektin sen.
Veririz. Hem bu ilk değil sıpa gözüm.
Bu şerefsiz bir bulursam.
Ya bir dur, bir dur ya, bir dur ya. Tamam ben halledeceğim. Ne tarafa gitti ki?
Şuradan kaçtı galiba.
Tamam sen burada kal.
Tamam dikkat et.
Nasıl? İşe yaradı mı benim kuru sıkı?
Hem de ne? Direkt kurşunun önüne atladı ya. Bir saniye düşünmedi adam. Ya sırf şu sevgisi için bile sevilir bir adam.
Vallahi bence de öyle. Hadi ben kimse gelmeden kaçtım.
Tamam. Sağ ol. Zahmet oldu sana da.
Ayıp ediyorsun kanka. Ne zaman istersen ara.
Aramızda. Tamam. Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.